Bakın haram deyince hemen aklınıza işte içki, zina, yani böyle kebair olan fiiller gelmesin. Haram sadece bunlarla sınırlı değil yani. Haram mahrumiyettir. Haram Allah'ın yanında hiç kıymeti olmayan, hürmeti olmayan, kerih olan, kabih olan, razı olmadığı, sevmediği, istemediği, rahmetiyle bakmadığı meselelerdir haram. Bu sadece içkiyle, kumarla, fuhuşla sınırlı değil yani. Bugün bizim basite indirdiğimiz, hayatımızda o kadar kadı kızında da olur dediğimiz belki birçok hatalar haram dairesine girebilir. Onu incelediğimizde haram dairesine girebilir. Evet, Allah'ı seviyoruz ama eğer o haramdan bizim menfaatimiz varsa haramı öne alıyoruz. Helali terk ediyoruz. Kılıf aramaya çalışıyoruz. Derler ya, minareyi çalan onun kılıfını hazırlar.